3 golünü de çektim. Hepsini de yayınlayacağım bakın. Burada vurmuş. Aa, Rabona yapıyor herhalde. Rabona gol mü attı oğlum bu? Bakmak lazım. Bir dakika, yakın çekimden daha iyi görürüz. Rabona atmış! Vinicius Rabona! Maç bitince bakacağız arkadaşlar. O yüzden hala kapatmadım. Bakacağız Vinicius'e. Bir maçta Vinicius hat-trick yaptı. Arkadaşlar. 3 golünü de çektim. O videoyu yayınlamam. Bunları yayınlarım. Hepsini buradan izlersiniz. Üçü de muazzam gol. Luis Diaz içeriye Neymar'a geldi. Anladılar da. Yani avans verdik. Offside var mı? Offside var. Ama keşke Vinicius atmaz. Vinicius de plaseye vurdu, kaleci zaten botun teki yerde. Efsane de oynuyorum bu arada arkadaşlar. Botun teki dedim diye hemen şey de anlamayın. Amatör ya da orta seviyelerde. Yapma. Oo, Vinicius de çok kötü bir faul ya. Ay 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 Natasha. Natasha bebek Natasha. Gel. Natasha. Uf uf, seni benim Natasha. Not et. Senin not et. Arkadaşlar, Emir Petit. Bunu bana not et. No, no, not et. Ah, da offside oldu. O da offside oldu. O da offside. O da offside oldu da oldu. Bir maçta Vinicius'e 4 gol atmak istiyorum. Yine Junior var bebek. Messi.
Bakacağız arkadaşlar. Şimdi önemli anlar diyelim. İlk 5. dakika ilk şut Vinicius gol. Emir Petit asisti yapmış. Mükemmel bir gol. Ama yine de güzel bir gol işte. Lionel Messi vurmuş şutu. Adam yüzüne mi çarpmış? He, hatta yok diye seni çarpmış. Rafael Van der Vaart çekmiş şutu. Gör. Aha, gole atan oyuncu Vinicius, kimse asist yapmamış. Ve güm. Şimdi üçüncü golüne bakacağız. Atılan şut Vinicius Junior. Burada Vinicius ya arkadaşlar son anda ayağıyla kurtardı. Ha. Arkadaşlar net Rabona gol. Bir daha göster, bir daha göster. Yakın çekimden. İyi göstermiyor. Bu kadardı. Görüşürüz.